Arkadaşlar bugünkü videomuzda soğanlar kaç günde yetişecek onu göreceğiz arkadaşlar. Şu anda soğanlarımızı bahçemize diktik ve kaç günde yetişeceğini göreceğiz. Açıktı arkadaşlar bu soğanlar. Üstü laylonla falan e, kapalı değil. Ve biz bu, burasını diktik ve dikmeye yine devam edeceğiz arkadaşlar soğanlarımızı. Bölüm bölüm olacak. Bakacağız kaç günde yetişecek ve sökme hale ne kadar gelecek onu göreceğiz arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz soğanlarımız sıra sıra dizildi ve üstüne toprak atmadan bu şekilde büyüyecek arkadaşlar soğanlarımız. İzleyelim, görelim, bakalım kaç günde büyüyecek arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda soğanlarımız büyümeye başladı arkadaşlar. Görüyorsunuz ne güzel yeşeriyorlar. Evet arkadaşlar, soğanlarımız şu anda şöyle yakınlaştıralım. Görüyorsunuz arkadaşlar soğanlarımızı üstten fışkırmaya başladı. Yani filizlerini sürmeye başladı. Görüyorsunuz arkadaşlar. Soğanlarımızın üstünde toprak yok. Sadece yine alt kısmının püsküllerinin olduğu yer, sadece oraları toprağın içinde. O da yeterli geliyor zaten arkadaşlar. Her gün kademe kademe büyümeye devam ediyor. Arkadaşlar soğanlarımız her gün santim santim büyüyor. Değerli arkadaşlar. Görüyorsunuz soğanlarımız her gün santim santim büyüme aşamasında. Değerli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda soğanlarımız yetişmiş durumda. Diktik, büyüttük, yetiştirdik arkadaşlar soğanlarımızı. Görüyorsunuz. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar, yemyeşil.
Arkadaşlar soğanlarımız büyüdü. Görüyorsunuz yemyeşil oldu. Ve hasat zamanı geldi değerli arkadaşlar. Şu anda görüyorsunuz soğanlarımız büyüdü. Ve, ve buralar artık yatmaya başladı arkadaşlar bak. Hafif bir rüzgar çıktığı zaman soğanlarımızı yatırıyor artık. Ve bu tarafa geliyoruz. Ne? Hasat zamanı arkadaşlar. Görüyorsunuz bu taraftan ne yapıyor? Soğanlarımızı söküyor. Ayıtlıyor. Ve bağ yapıyor arkadaşlar. Bağ bağ. Bağ bağ yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Pazara. Bak bunlar da bağ şekilleri arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buralar bağ yapılmış hali. Görüyorsunuz arkadaşlar, ayıtlıyor soğanları. Ve burada da bağ yapıyor. Evet. Görüyorsunuz soğanlarımız tek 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 dikildiği gibi diyor da tek tek ayıtlıyor. Arkadaşlar bu soğanın işçiliği o kadar zor ki o kadar zor. Bu soğanı boruya dikerken bir haftada diktik değerli arkadaşlar. Tam bir haftamız aldı. Sökmemiz de bir ayımız alır. Evet, bunun sökmesi de bir ayımız alır arkadaşlar. Pazara, her hafta pazara götüreceğimiz şekilde söküp söküp bağ yapıp götürüyor arkadaşlar. Bak bağlarımız burada. Evet, bağlar. Pazarda mesela müşteri ne yapıyor? Elini alıyor. Görüyorsunuz arkadaşlar soğanlarımızı. Tek tek işçilikten geçiyor arkadaşlar bu soğanlar. Pazara hazırlıyoruz arkadaşlar bu soğanları. Bu soğanlarımızın arkadaşlar başından sona çekilmiş videomuz.